Merhaba değerli arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir arkadaşlar. Sobamızı yakacağız. Akşam oldu. Akşam sobamızı yakacağız. Üzerine çay suyu koyacağız. Çay yapacağız. Annem yaksın şöyle sobamızı. Sobasız olmuyor arkadaşlar. Köy yerinde biraz serin. Akşamlarda isteniyor soba sıcaklığı. Şöyle annem tutaştırsın. Odundan çalılarını.
Tamam.
İnceleri koymuş. Kapatsın. Şimdi üzerine çay suyu koyacağım arkadaşlar. Üzerine çayımız da olsun. Biraz ısınsın sobamız. Akşam yemeği hazırlayacağız. Tarladan geldik. Çok da yemek yiyesimiz yok ama çayla bir şeyler atıştırmak istiyoruz.
Şey, seradan.
Seraya gittik arkadaşlar yine bugün. Yorulduk. Ee, yemeğimiz var ama öyle çok yemek bir şey istemiyoruz. Yorgunluktan olması gerek. Çayın yanında bir şeyler atıştıracağız.
Şurada demir vardı, demir çıkacağım çocuğum ben.
Şu şey yere mi?
Hı, bunu kapat.
Çamaşır seriyordun ya, tel, onu mu diyorsun? Ha?
Şunu öyle kaldırmaya, o da asılı var.
Ha, bakayım ona ben.
Hı hı.
Birazdan arkadaşlar görüşürüz. Çay koyacağım sobanın üstüne, o zaman tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, sobamızın üzerine şöyle sıcak suyumuzu koyalım. Sıcak değil, kaynasın burada. Çaydanlığımı getireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle annemle ikimiz çayımızı da demledik. Küçük çaydanlığımızda sobamızın üstünde koyduk. Şöyle biraz soframızı da hazırladık. Böyle bir şeyler atıştıracağız. Ana kız bugün böyle bir şeyler yaptık. Yemek yiyesimiz yok. Böyle yapalım dedik bugün de. Şöyle hazırlayayım arkadaşlar ben. Hep birlikte oluruz birazdan.
Ya, ekmekleri de şurada bir kız.
Şöyle ekmeklerimizi de sobanın üzerinde kızartacağız. Üzerine tereyağı süreceğiz arkadaşlar. Şöyle mis gibi yufka ekmeğimiz taze taze.
Evet, yanmaz.
Biraz böyle kızarsın, hani ısınsın yeter ya.
Azıcık kızarsın, azıcık kızarsın.
Yağ erisin yeter aslında. Tereyağla çok güzel olur arkadaşlar. Onun tereyağı süreceğiz şimdi.
Azıcık kızarsın, tamam.
Üzerine şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, soframızı hazırladık. Çaylarımızı katacağım.
Ekmeğimiz de kızaracak şimdi.
Evet, çaylarımız da sobanın üstünde oldu arkadaşlar. <laughs> Tekniğe bakın, çatala tereyağını takmış annem arkadaşlar. Sobaya yaklaştırmış, öyle eritiyor. Görün görün.
Ya ısınmaz ama.
<laughs> Ha?
Şey erimez ya. <laughs>
Erimez mi? Çay koydun ya sobanın üstüne dursun. Ay kıpkırmızı oldu arkadaşlar, bakar mısınız şuna?
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Vallahi güzel oldu anne. Annem bu işi biliyor.
Ben böyle severim.
Ben seviyorum deri peyniri.
Tulum peynirini içine koy.
Evet.
Buyurun gelin yiyelim.
Buyurun arkadaşlar. Yiyebiliriz.
Ya
Kızartımıza yeter mi diyor. Bir tane bana yetiyor arkadaşlar. Bir tane yük ekmek. Anne balda mı geldi yine?
<laughs> bal geldi. Yersek yeriz, yemezsek yemeyiz.
Allah.
Yorucu değildi de benim için çok iyiydi.
Benim belim iyice ağrıdı.
Ayşen sana otur dedi. Oturmadı. İnatçı dedi.
Bana mı?
Sözümü tutmadı dedi. Bir de ona dedi ağır ağır. Dola dedi oturduğun yerden dedi.
Ne bileyim ya.
Güzel geldiydi. Ben ne?
Anne onu paylaş. Peyniri de arkadaş. Ay şurada yakın göstereyim arkadaşlarıma ya. Dur anne. Yufka ekmek arkadaşlar ısındı. Tereyağı sürdük buna biz. Şimdi ne yapacağız? İçine peyniri şöyle koyacağız. Köy yerinde yaşamanın keyifleri bunlar arkadaşlar.
Çaydanlığımızı şöyle koyalım yanımıza.
Koyalım. Annemdeki bizim çaydan da küçücük arkadaşlar, görüyor musunuz?
Yetiyor bize bu. Küçük.
Bize yetiyor annemde. Çayı çok seviyorum ama annem küçük demliyor. Demir eksikliği yapıyorum. Çok içtiğimde.
Küçük. Şurada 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 şurada.
Kız anne ben bunu yapabildim mi?
Yaptın yaptın katla. Dürüm yap dürüm.
Ben dürüm yaptık herhalde.
Dürüm dürüm. Ya donuk ya.
Yeter anne. İçinde biraz.
Sen yendekini. Katla sen.
Elleri ben yiyeyim, bunu sen ye.
Ye sen onu. Ben bunun belki hepsini yiyemem. Gene sen yersin. Ben çok yağlamaya. Ben şöyle oturayım. Ne dersen de. <laughs> Dürüm. Ama bizim o dürüm deriz.
Dürüm arkadaşlar, dürüm.
Ekmek dür deriz.
Şöyle içinde peynirli.
Evet.
Bakalım nasıl olacak böyle.
Ben az sürdüm. Yağımı.
Peynir. Heh. Şöyle bakayım önü diyeceğim. Sanki dökecek gibi geldim ben. Dökeceğim şimdi hepsini.
E sen nerede çekin ha.
Şöyle tepsinin üstüne yiyeceğim anne, dökülecek.
Dökülürse dökülürse.
<laughs>
Yani şöyle dersin.
Çok güzel. Evet arkadaşlar. Çayımız sobanın üstünde. Ekmeğimizi yedik biz. Şimdi biraz televizyon izleyeceğiz annemle. Anne kız. Şöyle çerez hazırlayalım dedik çayımızın yanına. Biraz fıstık kavuracağım. Annem ayıklamış bunu, kabuklarını. Bu şekilde şöyle sallıyorum ki eşit bir şekilde kavrulsun diye, yanmasın. Fırında yapmak istemedik. Hemen az olduğu için, az kavuracağım için tavada hemen kavuralım dedim. Yanına da mısır patlatacağım. Çayla birlikte, çerezle birlikte onu bugün yiyeceğiz. Annemle sohbet ederek. Annemle sohbet etmesini seviyorum arkadaşlar. Eskileri konuşur annem. Eski çocuk yıllarını konuşur. Öyle babamla nasıl şey yaptılar, konuştular, tanıştılar. Seviyorum dinlemeyi ben de. Annemi seviyorum dinlemeyi.
Bu şekilde kavrulsun arkadaşlar. Biliyorsunuz ben yine köydeyim. Ee, videolarımda da görüyorsunuz zaten. Köye neden geliyorsunuz diye sorarsanız, hem annem yalnız arkadaşlar, yalnız kalıyor annem. Babam vefat ettikten sonra annem yalnız kalıyor. Köyde kalıyor. Ben de evde boş duruyorum. Boş zamanlarım buraya geliyorum, burada değerlendiriyorum. Ee, burada sera var. Seralar çok arkadaşlar. Videolarımda da gördünüz. Domates üretiliyor burada. Komşularımızın serası var. Yani herkeste, köyde herkeste sera vardır. üç dört tane. <clears throat> Pardon. Boş zamanlarım gelip ben de annemle birlikte çalışıyorum. Annem seviyor, çalışmayı seviyor. Onu tutamıyoruz. Ben de geliyorum. Hem yanında kalmış oluyorum. Ben de boş zamanlarımı değerlendiriyorum. Parasıyla çalışıyoruz tabii ki. Yevmiye olarak çalışıyoruz. Haftanın üç günü veya dört günü burada oluyorum. Bazen bir hafta burada oluyorum. Eşim geliyor, götürüyor. Gelirken de eşimle geliyorum genelde. Öyle fıstığımız kavruldu arkadaşlar. Çok kavrulmasın, yanar çünkü. Tadı da acı olur. Şimdi ne yapacaksınız? Tencere değil. Annem şöyle bir kızartma tenceresi var. Kızartma tenceresinde patlattırıyor mısırı. Çünkü öbür tencereleri yanacak diye yaptırmıyor. Bunda mısır patlatacağım arkadaşlar şimdi. İçine yağını koydum. Şöyle yeni mısır almış. Henüz kavanoza boşaltmadık. Göstereyim. Şöyle yeni almış annem bu mısırını. Hem tadına bakacağız. Patlama durumuna bakacağız. Nasıl patlıyor diye. Annem çok patlatma dedi. Aslında ama dayanamıyorum. Biraz fazla olsun. Neden diye sorarsanız çok yeriz akşam akşam dedi. Gerek yok dedi ama ben dinlemedim, yine de patlatacağım. Yağsı biraz fazla oldu gibi sanki ama güzel olur herhalde. Annem görmesin bu kadar yağ koyduğumu. Birazcık daha atalım. Evet, çayın yanında güzel olacak arkadaşlar. Kışın, kışın en sevdiğim yönü budur arkadaşlar. Sobanın başında çerez yiyip, fıstık yiyip, çay içmek benim çok hoşuma gider. İnşallah sizlerin de böyle bir ortamı vardır. Gerçekten ortamınız yoksa, yani soba kullanma durumunuz yoksa evlerinizde gerçekten çok güzel bir şey. Hakkınızı da helal edin. Böyle güzel şeyleri paylaşıyorum sizlere. Böyle arkadaşlar, günümüz bu şekilde geçiyor. Anne kız çalışıp geliyoruz. Akşam sobanın başına keyif yapıyoruz. Çerezimizi yiyoruz. Sabah yine işimize gidiyoruz. İşimiz bittiği zaman annem evde kalıyor tekrar. Ben evime gidiyorum Antalya'ya. Bu şekilde günlerimi dolu dolu değerlendiriyorum arkadaşlar.
Şöyle bir karıştırayım patlamadan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir elimle telefonumu tuttuğum için küçük aksaklıklar yaşayabiliyorum. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. Tekrar başladım. Kavrulsun. Şöyle kapağını da kapatalım. Şöyle cam bir kapak kullanacağım. Siz de görün istedim patlarken. Bu görüntüyü seviyorum işte. Bence güzelmiş yeni aldığım mısır annemin. Daha önceden de vardı. O da güzeldi ama bu daha bir güzel patladı gibi geldi. Umarım tadı da güzeldir, lezzetlidir. Evet, mısırımız da patladı. Biraz altını kısalım. Yanmasın tenceremiz. Mısırın tabanı da yanmasın. Evet. Patladı arkadaşlar. Ben tabağa alacağım. Tekrar görüşürüz. Oraya gel, oraya. Evet arkadaşlar, mısırımızı patlattım. Şöyle çift fıstığımızı da kavurdum. Biraz burada bir çay.
Ana kız yiyeceğiz.
Keyif yapacağız arkadaşlar. Sobanın başında kışın ne yapılır? Mısır patlatılır, fıstık kavrulur, çay içilir. Kışın en güzel zamanı.
Mısır da çok güzel patlamış baksana.
Bak bu güzelmiş bu mısır.
Şeyden değil mi yerden?
Hı hı.
<coughs> Maraş'tan geldi bu mısır.
Vallahi.
Hı hı. Güzel değil mi?
Ha, Neriman mı getirdi?
Hı hı.
Hı?
Hanıma da
Ha.
alsak mı kökü bir kilo fark ettim.
Ama bayağı var.
İki kilo aldım.
Yeter mi? Değil mi?
Yeni sene de kalır. <laughs>
Yeni seneye de yeni sene düşünürüz. Bu seneyi görmezse sağlıcakla geçirirsek virüsten
Ama şey, çok lezzetli.
güzel lezzeti. Bizde böyle geçiyor işte arkadaşlar köyde hayat. Gündüz çalışıyoruz. Akşam sobanın başında böyle pinekliyoruz.
Sabah altı buçukta kalkıyoruz.
Annem altı buçukta kalkıyor.
<laughs>
Yedi de beni kaldırıyorsun ya, değil mi?
Hı?
Yedi gibi de ben kalkıyorum.
Hı hı. Saat sekizde orada oluyoruz ya.
Hı hı.
Mümkün azıcık daha diye.
Sekizde giriyoruz seraya arkadaşlar. Önce daha erken giriyorduk. Tabii günler kısaldığı için sabah geç aydınlanıyor.
Sekizde.
Annemin bugün dizisi var arkadaşlar. Dizi başladım diye televizyonda göz annemin. Yakmamak için uğraştım bir de. Tavanın sıcakladığı da şey oldu. Altını kıssam olmazdı o kadar. Altını kısmadım ya.
İyi be. Yine. Çok yanmamış yani.
Yanmamıştım. Acı değil değil mi?
Hı hı.
Bak hemen bıçak, bıçak tuttum da şuralarım kramp giriyor bakın de.
O film de güzel.
Bak şöyle şuraya.
Zorladım.
Hmm.
Benim adım Melek de güzel.
Benim ismini niye söylüyorsun?
Ay, bu gitmiş Esra'yı babası telefon almaya.
Valla şimdi mi gitmiş?
He?
Ha.
İnternetten bakmış.
Hı.
İkinci el.
Bulmuş yani hemen.
Güzel yurtta varmış.
Hı.
Gitmiş. Üzülüyor diye çocuğun ikincisini de. Gidiyormuş. Şimdi bir çizgiymiş, iki çizgi olmuş.
Ha. Akşam üzeri baktım da bakayım telefonun ekranı ne oldu dedim ben. Baktım çizgi vardı. Nasıl telefon buldu ki? O ne? On bir. yedi bin dokuz yüz.
Ne?
Telefon.
Yedi milyon.
yedi milyar.
Nasıl telefon çocuğumu uyduyu mu çekecek?
Yakıyor.
Hmm, görüntülü açmayı, internetten açmayı
Göstereyim. Hmm. Videomuzu vedalaşalım mı arkadaşlarla?
bir daha açalım.
O kadarcık mı diyeceğim?
Hoşça kalın. İyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Tatlı rüyalar. Daha ne diye çocuğum?
Sağlıklı günler.
Ha. Sağlıklı inşallah sabahla. Sağ selim yataktan kalkmayı nasip etsin Allah'ım.
Amin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle kısa bir video çekelim istedik annemle. İşten geldik. Bugün ne yaptığımızı paylaşalım dedik. Akşam ne yaptığımızı paylaşalım dedik annemle. Böyle küçük bir videomuz oldu. Eğer bir
İnşallah güzel olmuştur. Beğenirsiniz.
İnşallah beğenirsiniz. Like'larınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz.
Ben de çalmadım kanal çocuğum.
<laughs> Ay kapatır. <laughs> Arkadaşlar. Ay. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ay beceremiyorum ben de. <laughs>
Güzel bir kapanış oldu. Annem oradan patlattı espriyi. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.